Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Hacı Derdiyok. Kanatsız Kuşlar 1. Nazife 20-25 yaşlarında genç, güzel, lüle lüle sarı saçları her gün berberde yapılır, parıltılı, önden yırtmaçlı, bazen açık mavi, bazen pembemsi renkli, dolgun göğsünün çukurları görünecek şekilde elbiseler giyer. Haftanın pazar günü gündüz Pınarbaşı'nda halka canlı müzik sunarken geceleri de Menekşe Pavyonu'nda sahneye çıkıyordu. Çünkü pazar günleri Maraş'ın erkekleri, gençleri akın akın Pınarbaşı'na Nazife'yi dinlemeye gidiyorlardı. Merkeze yakın köylerden de daha çok gençler Nazife'yi dinlemek için bir sel gibi şehre akıyorlardı. Şehir merkezinde halkın nefes aldığı, eğlendiği tek yer burasıydı sanki. Büyük çınar ağaçlarının altından buz gibi büngüldeyen berrak temiz su, serin koyu gölgeli yerde, sıcaklardan bunalan kimseler orada hem serinliyor hem de Nazife'nin güzel sesini dinliyorlardı. Güzel sesiyle, fiziğiyle, sıcak, cana yakın davranışlarıyla Maraş erkeklerinin gönlünde taht kurmuştu Nazife. Nazife'yi daha yakından görmek için daha şarkısına, türküsüne başlamadan bir kısım gençler ağaçlara çıkar, bir kısmı çevredeki yüksek taşların, kayaların üstüne otururlardı. Bu kalabalıkta bir şey dikkat çekerdi. Sahneye yakın yerde tek tük eşiyle gelen hanımların dışında bayan izleyiciye rastlanmazdı. Oturacak yer bulamayan çoğunluk erkek izleyici ise ayakta kalırlar, öyle dinlerlerdi Nazife'yi. Sahnede görünür görünmez bir alkış tufanı kopardı. Sesi yükselten düzeni daha eline alıp "Sevgili misafirlerim, hepinize hoş geldiniz der, sevgi ve saygılarımı sunarım" demesiyle kimi elleri kabarırcasına alkışlar, kimi şapkalarını havaya fırlatır, Nazife'yi coşku seliyle karşılarlar. İnce, ruhu okşayan ses ahır dağında yankılanır. Dalga dalga şehre yayılır. Kulakları okşayarak erir giderdi. Nazife'ye gönlünü kaptırmayan yoktu. Onu gören erkek ister evli ister bekar olsun mutlaka çarpılıyordu. Maraş erkekleri ona yakın olmak için her fedakarlığa hazırdılar. Ama ne yazık ki Nazife'nin yanına yaklaşmak mümkün değildi. İri kıyım, ızbandut gibi iki erkek koruması vardı. Nazife'nin etrafında kuş uçurtmuyorlardı. Çünkü pavyonun patronu onun sırtından gece ve gündüz istifade ediyor, böyle para kazandıran bir güzel sesin birileri tarafından heba edilmesine, zarar görmesine izin vermiyordu. Nihayet Nazife de bir insandı. O da bir yürek taşıyordu. Kalabalığın alkışları karşısında sevinmiyor, gururlanmıyor değildi. Günler günleri, haftalar haftaları kovalarken bu kuru kalabalığın alkışlarından, korumalarla eve gelip gitmelerden sıkılmaya başlamıştı. Kendisini canlı canlı mezara gömülmüş gibi hissediyordu.
Bir hafta pazar günü Nazife Pınarbaşı'ndaki izlencesini bitirip korumaları tarafından evine bırakıldıktan sonra gitmişlerdi. Hava kararmış, bazı gıda maddeleri satan dükkanların dışında işyerleri kapanmıştı. Nazife şehir merkezi postanesinin yanında ikinci katta 3 odalı, sobalı bir evde oturuyordu. Canı sıkkındı. Caddeye bakan pencerenin perde aralığından dışarıya baktı. Karşı tarafta meydan gibi bir yerde 3 çam ağacı vardı. Çam ağacının altını direkte bulunan sokak lambasının sarı ışıkları gündüz gibi aydınlatıyordu. Çam ağaçlarının birine sırtını vermiş, çömelmiş, 20-25 yaşlarında siyah şalvarlı, beyaz gömlekli, ayağında siyah kundura bulunan, siyah saçlarını geriye taramış birisi gözlerini pencereye dikmiş, pür dikkat dikizliyordu. Bu gence karşı içinden ılık bir şeylerin aktığını ama buna karşı içinde bulunduğu ortamı nasıl kıracağını düşündü. Her çaresizliğinde bir çaresinin olması gerektiği kanaatine vardı. Bugün pazar olduğu için gece çalışmıyordu. Ertesi günü dinleniyordu. Şu anda korumalar da yanında olmadığına göre hürdü. Bu zamanı değerlendirmeliydi. Ama nasıl? İçinden belki de başka birini bekliyor. Bugün hemen karar vermenin yanlış olduğunu düşündü. Odanın ışığını yakmadan perdenin aralığından bu genci süzdü. Gencin uzaktan rengini seçemediği gözleriyle pencereyi hiç kıpırdamadan izlemesine önce bir anlam veremedi. Bir ara korktu. Korkusundan 2 seneden beri memleketine gitmemişti. Nereden geldiği, nereli olduğu bilinmiyordu. Bir delilik yapıp evden ayrılmıştı. Amacına ulaşmıştı. Sesiyle, güzelliğiyle yüzlerce, binlerce Maraşlı'nın gönlünü fethetmişti. Annesini özlemişti. Ailesi kiralık katil tutmuş olabilirler miydi? Ürperdi. Yok canım, daha neler, dedi kendi kendine. Bu masum delikanlı olsa olsa hayranlarından biri olabilir. Hiç öyle kötü birine benzemiyor. Ağacın dibinde bu gece vakti tek başına kendi halinde penceresini dikizleyen gencin niyetinin ne olduğunu anlamak için ne yapmalıydı? Şöyle düşündü. Varayım şu gence sokak kedisi gibi niye penceremi gözetliyorsun? Evin yok mu senin? Diyeyim. Olmaz. Benim gibi halkın gözdesi bir sanatçıya yakışır mı? Birisi görse ne der sonra? Birden aklına çok önemli bir şey geldi. Odanın ışığını yaktı, tül perdenin gerisinde sahne elbisesiyle göründü. Kenarları oya işlemeli, pembe renkli bir mendilli, pencerenin kenarından bir şey arıyormuş gibi yaparak aşağıya düşürdü. Karşıda oturan genç ayağa kalkmıştı. Mendilin düştüğünü gördü, koşarak mendili yerden aldı, kokladı, uzun uzun kokladı, öptü, öptü. Gencin gözleri parlamıştı. Mendili şalvarının cebine koydu, tekrar ağacın altına geldi. Başladı odayı dikizlemeye. Nazife'nin bütün korkuları sona ermişti. Tamam, bu genç hayranlarından birisi. Ağaçların altında pinekleyen gencin korktuğu gibi olmadığını da anladı. Ama gene orada pineklemesine de gönlü razı olmuyordu. Aşağı indi. Kapının ağzından bu gence baktı. Mendil gence cesaret vermişti. Yerinden kalktı, etrafını kontrol ederek kapıya doğru yaklaştı.
Titrek ve heyecanlı bir sesle. Nazife, 3 haftadan beri senin için yağ gibi eridim. Bir saatten beri de burada pinekliyorum. Korumalarından yanına yaklaşamıyorum. Ne olur anla beni. Nazife kıkır kıkır güldü. İçi kabardı, bütün korkuları sona ermişti. Kimsin, necisin, amacın ne? İsmimi nereden biliyorsun? Afişlerden, boy boy afişlerinden. Senin için her gün 10 kilometre yol yürüyorum. Köyümüz buraya uzak. Her zaman araç olmadığı için yürüyorum. Sesin, güzelliğin beni nasıl vurdu bilemezsin. Nasıl anlatsam azdır. Bu davranışlarım sana bir şey anlatmıyor mu? Anlatıyor anlatmasına da. Doğru ya, Pınarbaşı'na giden yolun sağında ve solunda büyük boy afişleri asılıydı. İsmini bilmeyen yoktu ki. Nazife bakıyor ki bu genç tam kendisine yanmış. Nazife de bir köylü kızı. Hem de kendi sınıfından yakışıklı bir genç. Onunla karşılıklı konuşup dertleşmenin hiçbir sakınca görmedi. Gel, ayaküstü olmaz, yukarı çıkalım. Nazife önde, genç arkada yukarı çıktılar. Oturma odasına girdiler. Sen şöyle biraz otur da ben üstümü değişeyim. Bir de kahve yaparım, içeriz. İstersen hiç değişme, öyle daha güzelsin. Kahve içmeye gelince sağ ol. Olmaz, içeriz içeriz. Ben zaten bu parıltılı elbiseleri akşama kadar üzerimde taşımaktan usanıyorum. Resmi memur gibi hissediyorum kendimi. Ne zaman çıkarıp yerine astığım zaman hür oluyorum. Peki, nasıl istersen öyle olsun. Nazife yandaki odasına gitti. Genç odayı göz gezdirmeye başladı. Oturduğu divan kırmızı, mavili bir örtüyle kaplanmıştı. Karşıda bir tek koltuk vardı. Nazife daha çok bu koltukta oturduğu belliydi. Koltuğun yanları hafif örselenmiş, orta kısmı çukurlaşmıştı. Nazife ile birlikte odaya giren genç şu anda yaşadıklarına inanamıyordu. Nazife'ye bu kadar kolay yaklaşabileceğini tahmin etmemişti. Sevinçten içi içine sığmıyordu. Günlerce kafasında Nazife'ye yaklaşmanın kurgularını yaparken kendiliğinden gelişen bu durum karşısında biraz da ürkmeye başladı. Kendisi için bir tuzak mıydı? Yok canım. Hiç öyle görünmüyordu.